Babatorik.
Şampiyonlar Ligi'nin E grubunda e, grubun ikincisi Lyon kendi sahasında grubun e, sonuncusu ve hani Şampiyonlar Ligi'nin e, sıfır puanlı iki takımından Maccabi Haifa ile, Haifa ile beraber iki takımdan birisi olan Debreceni'yi ağırlayacak. E, Debreceni bir Macar takımı ve hani Macaristan'ın futbolunda e, böyle alt, yani eski şaşalı günlerinden çok uzak Macar futbolu. O e, iştah, o e, şeyi futbol, e, o Puşkaş'ta falan böyle bir efsane yaratmış bir takım falan. Yani Macaristan futbolu aslında böyle dünya futboluna damga vurmuş bir futbol ama hani onun temsilcileri e, açıkçası bu biraz da şeyle yani e, özellikle Şampiyonlar Ligi'nin bu e, playoff'larında e, uygulamaya konulan Platini'nin bu ufak takımların da Şampiyonlar Ligi'nde yer almasını istemesi ve hani o pastanın bu takımların da bölüşülmesinin e, playoff'larda uygulanması, yani e, güçlü takımların birbirleriyle eşleşerek hani daha çok böyle ülke takımlarının, ülke şampiyonlarının Şampiyonlar Ligi'nde temsil edilmesi fikrinin e, bir şekilde yansıması Debreceni takımı ve bu şekilde geldiler şeye, e, gruplara. Ama gruplarda açıkçası o futbol şeyini gösteremediler. Çünkü hala takımlar arasında büyük uçurumlar var. Debreceni de bu sıkıntıyı yaşadı ve hani e, henüz daha puanla tanışamadı açıkçası. O yüzden e, Lyon karşısındaki Lyon hani e, liginde ne kadar böyle zigzaklı çizgiler çiziyor. Çünkü böyle belli bir şey yok Lyon'un. Mesela e, en son Lille karşısında üç bir önde götürdüğü maçı dört üç mağlubiyetle kapattı ve hani e, bu da göz yani yine böyle bir Marsilya maçı var. O meşhur beş beşlik maç. Hep anıyoruz o maçı. Güzel güzelliğinden, gollüğünden ama bu bir takım açısından açıkçası bence çok böyle iç açıcı bir istatistik değil. Çok olumlu bir şey değil. Hani bu maç için değil ama ilerisi için Lyon için sıkıntı yaratacağı düşüncesindeyim. Ama bu maçın e, açıkçası e, favorisi Lyon ve bu maçı muhtemelen Lyon bol gollü bir galibiyetle kapatacaktır diye düşünüyorum.
Babatorik.